Bunlar sülalecek fıttırık ya. Allah! Ne almıştık? Beş bin avans. Bin lira prim mi neydi? Etti altı bin. Hatice, hiç merak etme. Ah, of! Kısa zamanda başlık parası tamamdır. Şehir tangolarının hiçbiri senin eline su dökemez. Koyun gözlüm benim. <laughs> He! He! Yürü lan! Yürü! Çüş! Çüş be! Bunlar nedir böyle ya? Soytarı be!
Buradan bir atlı geçti. Valla kardeş, yaramın vakti geçti vay vay. Ben her dertten yıkılmazdım dankom. Valla kardeş, sebebim zalim oldu vay vay.
Kim bu?
Zalim elinden oy oy oy.
Şaban mı?
Nereye gidem vay ay.
Şaban! Şaban!
He? Nerede?
Kesin şu müziği!
Ne var?
Gel.
Gelmem.
Gel oğlum.
Mesai saati bitti, gelmem.
Yavrum, yaklaş. Yaklaş hele.
Bana bak. Karıların yanında bu iş olmaz.
Evladım, bir şey yapmayacağım, gel. Yaklaş hele.
Bak yaparsan ağzına sıçarım ha.
Oğlum, sinirlendirme, gel.
Aman sinirlenme, geldim.
Ha şöyle, demin o türküyü söyleyen sendin değil mi?
Evet.
Söyle, bir daha söyle.
Bak dayak filan yok değil mi?
Yok oğlum, yok. Söyle, söyle.
Peki. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim. Bir taş attım havaya, düştüm hapishanaya. On beş kızı kandırdım bir şişe lavantaya. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim. Esmer bugün ağlamış, ciğerimi dağlamış. Kara kaşın üstüne siyah puşi bağlamış. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim.
Esmerin ahı gerek, alnında dağı gerek, yari esmer olanın zincirden bağı gerek. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim. Do, re, mi, fa, ayağın... Siktir et ya, ben notayla okuyamam. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben, ölürem vay. Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü çürüttüm, göksüme vura vura, sineme vura vura, ölürem ben, ölürem.
Beyefendi çok güzel.
Ölürem ben, ölürem.
Derhal plak yapın, kaset yapın, piyasaya sürün.
Nereye gitsen gelirim, ben bir fakir çocuğum, arar seni bulurum vay.
Baş üstüne. Binlerce.
Çıktım kerpiç divara, çıktım kerpiç divara, el ettim nazlı yara, el ettim eski yara, ölürem ben, ölürem vay. Eski yarış eyle dursun, eski yarış eyle dursun, can kurban yeni yara, can kurban yeni yara, ölürem Ben ölürem vay.
Plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi, büyük türkücü Şaban Ballıses, ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyururuz. Zafer Şaban Ballıses'indir.